Yakalar hızımızdan ne oluyor karalar, tribede bağladı cabluyor agalar. Hadi agalar eğlenelim rotadalar of agalar. Bizi yıkamayan adımızı karalar, geçmişi kirlene kafasını oyalar. Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar no. Yakalar hızımızdan ne oluyor karalar, tribede bağladı cabluyor agalar. Hadi agalar eğlenelim rotadalar of agalar. Bizi yıkamayan adımızı karalar, geçmişi kirlene kafasını oyalar. Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar. Babalar yan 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 yan, caddede şeklimiz o biçim İtalyan. Konuşamam ben sadece WhatsApp, yedi yirmi dörtte trafik FaceTime online her gün tararla balyan. Bayılabilene değil bayılana ayran, bana üç gün değil her gün bayram. Baba seyran alem bize hayran. Şşş, Rojbaş cici kardeş, kervana takılan Z hele yaklaş. İki çarşaf tek gece iki maaş, kuzenimle oluyoruz ayyaş. Bizi çekemeyen anten taksın, Ayten'e söyleyin gemileri yaksın. Keyfime eşekler gibi baktım, yaşıyoruz hayatı façamız yansın. Yakalar hızımızdan ne oluyor karalar, tribede bağladı cabluyor agalar. Hadi agalar eğlenelim rotadalar of agalar. Bizi yıkamayan adımızı karalar, geçmişi kirlene kafasını oyalar. Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar no. Yakalar hızımızdan ne oluyor karalar, tribede bağladı cabluyor agalar. Hadi agalar eğlenelim.